Oluyor değil mi diyor.
Linki at.
Attı oldu.
Hemen hemen.
Attılar attılar. Hı hı. Sen çek.
Sayın basın mensupları, sayın dava arkadaşlarım, değerli misafirler, Milliyetçi Hareket Partisi MYK üyemiz, Genel Başkanımızın baş danışmanı, önceki dönem Antalya Milletvekilimiz Profesör Doktor Sayın Ahmet Selim Yurdakul Bey ve Milliyetçi Hareket Partisi Antalya İl Başkan Yardımcılarımız bir dizi program için bugün ilçemizi ziyaret ediyorlar. Öncelikle teşkilatım adına kendilerine hoş geldiniz diyorum. Programımız biraz aksadı. Normalde teşkilatımızın çalışmalarıyla alakalı sizlerle bazı şeyleri paylaşacaktım. Onun için çok kısa bir giriş yapacağım. Biz Serik'te göreve geldiğimiz andan itibaren birlik, beraberlik ve istişare yolunu seçtik. Başarının temel taşlarından olan iki şeyi gündemimizde hiçbir zaman çıkartmadık. Geçtiğimiz günlerde de bununla ilgili bir çalışma içerisine girdik. Birlik beraberliğimizi gösteren, dayanışmamızı gösteren güzel bir çalışmayı yakın zamanda siz değerli basın mensuplarına ve kamuoyuna paylaşacağız inşallah. Dediğim gibi ben sözü fazla uzatmıyorum. Sözü Sayın Vekilime bırakıyorum.